İnelim. Hadi iniyoruz. İndik.
Abi nereye geldik?
Bilmiyorum aga. E, merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte bir yere geldik ama bilmiyoruz nere olduğunu. Yani öyle bir yere gelelim dedik. Biliyorsunuz bu da ikinci bölümü. Buraya geldik köyden. Bir görev geldi bize. Yani neresi olduğunu bilmiyoruz buranın. Şuna lan.
Burada ağaç falan da yok.
Harbi oğlum, bizi nereye gönderdiler böyle? Umarım yaşanacak bir yer vardır. Şöyle sırt çantamızı buraya koyalım. İçinde eşyalarımızı koymuşlar. Şöyle şunları alalım. Bize birkaç D N A toplayın dediler. Onları toplayacağız.
Abi benim sırt çantamı açma.
Neden ki?
Öyle.
Şöyle şunları da alalım. Bayıltma silahını da alalım. Dürbünümüzü de alalım. Şu kuru et gelmiş. Çürük et. Bunu atayım. Şöyle atalım. Tamamdır. Helikopteri de mi alsak yanımıza? Bunu da alalım.
Alalım ben.
Helikopteri de alalım hemen. Tamam, helikopteri de aldık yanımıza. Şöyle bunu da koyayım. Ne yapsak, hangi bir dinozorun D N A'sı diyorlar. Bunlar klasik dinozorlar. Bizim daha böyle vahşi dinozorlara ihtiyacımız var.
Bence bunu
Hemen yanımıza bir dürbünü alalım. Bir de bayıltma silahımız var. Böyle garip bir şekilde tutuyor benim karakter.
şuradaki e, zombiyi öldüreceğim ben.
Zombiler var oğlum bu etrafta. Bizi yanlış yere göndermiş olmasınlar.
Cidden ha.
Şu dinozorun adı mesela bakalım. Ee, adı uzunmuş. Özelliklere falan yazdı, yazıyor dediler. Yazıyormuş harbiden. Şöyle biz buraya da bir gidelim. Şöyle. Bir ses geldi. Dinozordan geldi herhalde. Şöyle biz buraya doğru gelelim.
Geliyorum abi.
Evet arkadaşlar, üstümüzde zırhlar da var. Görüyorsunuz. Bize zırh da verdiler böyle dinozor kabuğuyla ilgili. Birazcık dinozora benzemişiz. Kafatası falan olarak. Şu dinozor ne mesela? Şu kolları var bunun.
Abi.
Iguanodon.
Bana da iğne versene.
Sen almadın mı yine?
Hayır.
Sana vermemişler herhalde.
Evet.
Bu ne lan? Şu. Onun var. T-Rex. Dur dur dur. Çekil çekil, bayıltacağım bayıltacağım dinozoru.
Hayır ve D N A'sını al.
Hadi. Heh.
Gitti.
Heh.
Bana, bana da al.
Aldık D N A'sı.
Bir tane daha al.
Hayır oğlum, bunları götüreceğiz ya.
Nereye?
Bizi buraya neden gönderdiler sence? Oğlum T-Rex'i bayılttık. Hmm, uyanmadan gitmemiz lazım. Neredesin?
Kaç? Arkandayım, kaç.
Dur bir saniye.
Uyanırsa yer bize.
Adam birazdan uyanacaktır.
Abi kaçsana, ne bekliyorsun?
Kaçalım oğlum, adam geliyor.
Abi bayıl, abi bayıl.
Kaç oğlum kaç, adamı bayılt bayıltamam öyle. Kolay değil bayıltmak. Oğlum senin arkan. <laughs> Oğlum adam senin arkandan geliyor. Hala senin arkanda.
Aa, ağaç buldum, çok güzel. Ağaç ormanlara geldik.
Nasıl? Oha oğlum.
Çok büyük ağaçlar var abi, koş.
Aga dur, şurada bir tane daha dinozor var. Dur şunun da mı D N A'sını alsak? Ya da almayalım ya. Normal o da dinozor. Mesela T-Rex. Güçlü bir dinozor olduğu için onun D N A'sını da aldık.
Abi gel.
Görüyorsunuz arkadaşlar, elimizde şu anda T-Rex'in D N A'sı.
Abi gelsene.
Şunu şuraya biz bir koyalım. Şöyle. Bunları alalım elimize. Şöyle. Bir şey sesi. Bu ne lan? Dur, bir dinozorun adı neymiş bir bakalım, çık. Bu P P Raptor gibi bir şey. P Y R Raptor.
Abi gel ormanlık alanlara gidelim. Birazdan gece olacak.
Şu ne? Bu normal dinozor. Şu ne?
Çok güzel.
Bu ne lan? Bunun bu kuş mu dinozor mu? Ne bu?
Kuş.
Garip. Normal dinozor. Biz nerede kalacağız lan?
Ağacın içine girelim bence.
Ağacı kazalım bence. Doğru söylüyorsun.
Ağaç kaz ve ev yap.
Nasıl yapacağız oğlum?
Buradaki ağaçları zaten kazma.
He, yavaş yavaş gelmeye başladı oğlum. Bir ses geliyor aga, duydun mu? Bu dinozor sesine de benzemiyor.
Evet abi. Acilen gir içeri. Acilen gir.
Şunu kazalım.
Gir içeri.
Dur aga dur. Sen koru beni, koru beni. Eline bir tane bir şey al.
Hangisini koyacağım?
Aa, oğlum adam geliyor.
Ben bunların kullanılmasını bilmiyorum. Tamam.
Ananı. Koş lan. Çabuk Elif gel. Bu bölgeye gel. Lan çık lan çık, koru beni. Sen beni koruyacaksın, ben sana şey yapacağım. Tamam mı? Lan. Oğlum ben boşuna kazıyorum buralara. Koş lan koş. Ses de geliyor. Tövbe estağfurullah, bu neyin sesi? Dur.
Ne geliyor ki?
Bilmiyorum ki oğlum ne geldiğini. Bu dinozor sesine de hiç andırmıyor.
Zombi.
Lan. Bir şey geliyor. Ne lan? Ananı. Bir şey var orada. Lan. Ananı orada.
Abi.
Ne oluyor bu dinozor minozor da değil. Bu lanetli ormandan kaç.
Abi neredesin? Abi koş. Ağacın içine gir bence, ağacın içine.
Ne yapsak? Yer altına mı girsek?
Olur, yer altına ev yap.
Tamam. Yeraltı.
Ben, ben seni korurum.
O sesler neydi? Aga o şey neydi?
Ben seni korurum.
Işınlanan bir şey gördüm ben orada.
Neye benziyordu?
Aga böyle görmedim. Yani sadece bir göz gibi bir şey gördüm. Gel. Çabuk ol. Çabuk ol. Gel gel buradayım.
Nerede kal?
Heh. Dur.
Ay zombiler mi?
Yok.
Kap içeriği kapat.
Ananı avradını.
<laughs>
<laughs> Oğlum öldür lan onu.
Abi, abi.
Oğlum bilmiyorum ben ne yapacağım. <laughs> Lan adam var içeri. <laughs> Bir şey geliyor. Bir şeyin sesi geliyor. Ne lan bu? Ne yapacağız aga? Ne yapacağız biz? Hiç. Ne? Aa, aferin lan, öldürdün adamı.
Ah, gitti mi?
Beklemek. Burada sadece bekleyeceğiz.
Abi kapat bari üstü.
Bir yeri kaz, kaz bir yere. Çık bir yeri kaz.
Aşağı kazayım mı?
Aşağı kazma. Zaten aşağı doğru kazdıkça ölürüz. Heh, burada biz burayı büyüteceğiz. Bak bu ses ne? Müzik çalıyor. Lan. Oğlum bir şey var burada.
Ay. Abi gel buraya, yanıma gel, yanıma gel.
Korkuyor mu?
Seni görmesin, görmesin diye. Kömür var.
Aga ne lan bu? Ben dışarı çıkıp bakacağım bu neyse artık. Bu
Abi şu kömür madenini al.
o müzik nereden geldi? Burada yaşayanlar var mı oğlum?
Abi ben acıktım.
Aga bende yemek var mı? Yok. Yemek de vermedi oraya giderken. Sanki işimiz kısa sürecek. Hani bir dinozor D N A'sı aldık ama üç tane daha dinozor D N A, iki tane daha dinozor D N A'sı alacağız. Bir tane T-Rex aldık. Bu ne oğlum? Tövbe estağfurullah, bu dinozor bunu yapamaz. Böyle bir şey dinozoru yapmaz.
Dinozor niye şarkı?
Bu arada dinozorlar dışında başka yaratıklar da yaşıyor olabilir yani. Dikkatli ol.
Ay, abi üste nasıl çıkacak, çıkacağız sorabilir miyim acaba?
Sabah olsun düşünürüz onu. Şimdi biz yatak yapmayı düşünelim. Nasıl yatak yapacağız?
Koyun öldür. Hem biz niye sabahleyin koyun öldürmedik?
Nasıl yapacağız lan bunu? Nasıl üste çıkacağız?
Abi şu kömürü şey yap. Ortada kömür kaldı.
Buldum. Ben nasıl çıkacağımız yukarı.
Nasıl?
Ben çıkacağım yukarı, tamam mı?
Nasıl çıkacağım?
Yo, toprak var ya elimde. Sonra sen...
E yere nasıl koyacağım toprağı?
Aga sen kıracaksın benim arkamdan. üç, iki, bir.
Ne yapıyorsun? Lan ne yapıyorsun?
Yukarı çık. Kır o toprakları. Hop.
Abi hangi taraftan gittiğimi bilmiyorum ki.
Bu ses nereden geldi onu öğrenmem lazım.
Tamam sen git bak sesin geldiği yere. Ben buraları kazarım.
Çok korkunçtu lan.
Bak nasıl bir canavar diye.
Burada demek ki yaşayan insanlar yok. İnsan olamaz bu.
Abi o insan ya şarkı şarkı söylüyor.
Çünkü ışınlanan bir şeydi bu. E, normal insanla şarkı söylüyor. Bu ışınlanan bir varlık.
Göremiyorum.
Aha geldi.
Aa geldi.
Nerede?
Siyah.
Nerede? Nerede? Vurdu bana bir şey.
Abi yemek bul, koyun öldür. Koyun öldür. Koyun öldür. İki tane hatta dört tane koyun öldürmen lazım senin. Dört tane koyun. Bulabilir misin?
Şu an bulamam. Şu an bizim görevimiz et bulmak değil. Bizim görevimiz şu anlık o canavar neyse onu bulmak.
Biz buraya canavar...
Belki o canavarı bulabiliriz. Dinozor D N A'sı için geldik buraya ama bu her şey neyse onu bulmamız lazım. Yoksa bu şey kabuslardan asla çıkmaz. Her neyse bu. Çok korkunç bir ses duyduk.
Ha geri geldi.
İnanılmazdı. Ne lan bu harbi böyle körlük etkisi veriyor.
Körlük veriyor.
Yağmurlu göremiyorum. Yağmurlu ve gece.
Yağmurlu geceler.
Bu ormanın yaratığı mı acaba? Onu da bir merak ettim. Ben böyle etrafa bakacağım. Burada bazı dinozorlar da tehlikeli.
Benim bir sürü toprağım var.
Küçük bir dinozor buldum. Bu değil aradığımız. Ben böyle dağlara çıkıyorum şu an.
Benim bir sürü...
Yaşayan hayvan da yok burada.
Abi biz şimdi dışarı ikimiz çıkamayacak mıyız?
Aga ben de acıktım, anlamadım yani. Aman aman.
Abi merdiven yapsana.
Aga şu an merdiven yapamayız.
Yer altında ev.
Bu ne lan?
Geri gelmem lazım. Koşum, koşarak geri gelmem lazım hatta. Bu zırhlar da beni koruyamayacak yoksa.
Ama şimdi buraya dinozor getireceğim.
Buraya dinozor mu getireceğim?
Ay dinozor diyorum. Şey get.
Aga bunlar ne böyle taş? Ha, fosilmiş, tamam.
Buraya zombi getireceğim.
Fosilleri de götürelim. Bunlar da önemli, kemik.
Abi benim bir sürü top toprağım oldu.
Şunlara şöyle bunları da atalım. Boş beleş aşağıları attım ben oraya. Dört ok almış oyun. Kardeş karakter. Bir tane iskelet bacağı bulduk. Dinozor iskeleti.
Abi benim bir sürü toprağım oldu.
Buldum seni, tamam. Ama kötü bir haberim var ki her yerde zombi falan var.
Zombilerle gelmeyeceğim.
Neredesin lan?
Ben senin adını görebiliyorum. Ya.
Biliyorum aga. Şimdi sana bir kötü bir sana bir kötü bir haberim var.
Abi kalk. Ne?
Özür dilerim. Bunu yapmak zorundayım.
Abi ne yapıyorsun? Niye öldüreceğim beni?
Ses geliyor.
Öldürme.
Aga yok yok, öldürmeyeceğim, korkma. Şakasına dedim. Bir şey diyeyim mi?
Hayır ben körlüğünü
Biz buradan bir an önce iki tane daha D N A bulup çıkmamız lazım. Yoksa bu şey neyse bizi öldürmeye çalışabilir.
Abi bence sabahleyin olur mu ki? Sabahleyin araştıralım. Sabahleyin ne dersin?
Şuraya o zaman ben bir uyuyayım.
Koyun öldürdün mü koyun?
Hayır.
Nasıl uyuyacağım?
Uyuyacağız bir şekilde.
Uyuyamayacağız ne yazık ki. O yüzden sabaha kadar buraları kazman lazım.
Aga korkudan uyumayacağız diye bir şey yok. Uyuyacağız.
Abi yatak yok, yatak yatak.
Uyuruz bir şekilde.
Yatak diye bir şey var. Nasıl uyuyacağız?
Yere yatacağız.
Yok öyle bir şey ya. Toprakta yatmam. Ben burada yatarım. Burası da dışarıya çok yakın oldu.
Ben buraya uyuyacağım, sızacağım. Sen de geç.
Benim bir sürü toprağım oldu abi. altmış dörtlük toprağım. Benim kaç toprağım oldu söyleyeyim mi? Bir, bir altmış dörtlük, bir, bir tane on altı ve on beşlik toprağım oldu.
Bu şeyden sonra benim acım dinmeyecek. O yüzden seni vurmam lazım.
Yok öyle bir şey.
Elektrik.
Ya yapma.
Kardeşim pardon.
Ya abi yapma. Ölünce nereye gideceğim? Nereye gideceğim ben?
Bilmiyorum.
Her gök gürüldüğünde o dinozor geliyor.
Dinozor mu? Ne dinozor?
O şey yaratık mıdır nedir bir şey işte.
Oh.
Abi kassana.
Lan dur. Aha sabah oluyor. Yukarı.
Yemin et sabah mı olur? Şükür Allah'ım, şükürler olsun ya Rabbim. Bakayım.
Lan çık. Yukarı çıkamıyorum dur.
Abi ne yapıyor?
Aga toprak koyamıyorum. Nasıl yani ya? Burada bir şey mi var? Koyamıyorum. Ne oluyor? Gece görüşü geldi. Bir anda geldi. Şimdi gelmedi.
Abi ne bilemedim ben de.
Bir şey var yukarıda. Heh, çıkıyorum şimdi. Ananı avradı. Ok, ok olmaz, ok olmaz.
Hayır abi ne yaptın eve? Evini ağlamışsın her yerini.
O evimiz değil, o öylesine kaldığımız yer. Çabuk olup iki tane daha D N A bulmamız lazım. Okçu, okçu geldi.
Abi ben boşuna mı kazdım?
Yukarı, yukarı, çabuk çabuk.
Allahümme salli ala seyyidine.
Bizim et de bulmamız lazım oğlum, ne oldu? Ne olacak lan halimiz? Nasıl yapacağız lan bu?
Aa, dinozor fosili buldum.
Tam onu almamız lazım. Onu da al.
Al.
Bas üstüne. Yoruldum artık.
Abi sen neredesin?
Açım. Şu an bir dağa çıkıyorum.
Abi burada bir sürü dinozor fosili var.
Onların hepsini al. O şey neyse yine körlük gibi bir şey verdi. Onu ben bulursam. Abi ne yapsak? Bu okçuların...
Abi ben öldüm.
Tamam aga.
Neredesin sen? Ben o ilk geldiğimiz yere geldim.
Tamam.
Sen de gelsene o ilk geldiğimiz yere.
Şimdi gelemem. Dur bir saniye. Şu dinozor D N A'larını bulmam lazım. Şöyle dinozor D N A'sı.
Abi ben oyundan çıkacağım.
Efendim. Tamam çık kardeşim. Şu dinozor D N A'sı olarak. Şunu mu alsam? Dimetrodon'u mu alsam? Dinozora geldiğim günden beri uyuyor olarak görüyorum. Yine ormanı buldum. Yine ormana geldim. Ne oluyor oğlum?
Abi bence burada yapalım. Evet.
Aga bir şey diyeceğim. Yine ormana geldim ben. Döndüm dolaştım yine orman. Lanetli mi lan burası yoksa?
Abi sen neredesin? Dinozor eti buldum, yiyeceğim şimdi.
Şu uçan şey ne bir garip yani. Bir onun da D N A'sını almalıyım. Tamamdır, bunun da D N A'sını aldım. Yani bana öyle şey demediler yani bulacaksın falan onun bunun. Değişik dinozorların dedi, klasik yani hep olan dinozorların demedi. Bunu aldım. Garip kuşumsu bir şey. İhtiyaclarına göre zaten bildiğimiz üzere kuşlar da bir dinozor. Şöyle aşağı inelim.
Abi gelsene yanıma.
Hadi. Oo, uçan bir dinozor. Şunu D N A'sını alabilirsem. Bu da nadir bulunan. Bu ne? Burada da bir tane şey var. Aa, bir tane daha dinozor fosili buldum. Güzel. Ama açım ben. Bir tane daha ayak buldum.
Ben gel.
Ayak. Şurada da bir tane yumurta var oğlum. Ne oluyor? Yaprak istiyor bu da. Elimize bayıltma silahı alalım. Ne olur ne olmaz. Şu dinozor yine çıktı. Pardon seni. O, o ne lan? Şu küçük olan şey ne? Ne lan o? Kaç oğlum kaç. Anana orada öldü, öldü, ölecek öleceğiz. Git lan. Çabuk oğlum koş lan, arkanda adam. Lan koş oğlum, adam arkanda geliyor lan. Allah öleceğiz ki. Adam arkadaki oğlum, arkada adam. Birazcık daha hızlı olmam lazım. Heh. Yapacak bir şey yok. Seni öldürmemiz lazım. Tamamdır. Tamamdır, bunu da öldürdük. Bu ne? Yeni dinozor ayağı oğlum, ne oluyor? Bütün dinozor ayaklarını ben buldum herhalde.
Ben iki tane, abi bir tane daha fosil buldum.
Pişmiş.
Üç oldu. Üç tane.
Onu da alalım. Onlar da para eder. Oh. Tamamdır. Heh be, koşabiliyorum artık eskisi gibi. Pişmiş et. Dinozoru pişirdik. Ne güzel elektrik de verdik birazcık. Kötü ol. Bu ne lan? Lan? Bu şey ne böyle?
Abi bir tane daha buldum dinozor fosili. Abi bir tane daha buldum abi.
Aga ben burada deniz buldum.
Abi sen neredesin?
Aga ben şu an nerede olduğumu ben de bilmiyorum. Şu an deniz kıyısına geldim.
Çok ilginç bir deniz kalesiymiş burası. Bir tane daha D N A'ya ihtiyacımız var. Ne yapsak? Ne etsek? Yalan dolandan bir tane D N A alıp gitsek mi? Ne yapsak? Zaten bu ormanın lanetini anlamadım yani. Bir tane canavar var. Hemen şu D N A'yı. Aha! Kimin alacağımı tam şimdi buldum. Ya da dur. Başka dinozorlar var mı lan burada? Aha, bir tane daha D N A buldum. Şey yani fosil. Bu sefer bu ne? Bu sefer kaburga gibi bir şey buldum.
Abi sen fosil buldun mu?
Aga ben de fosil buldum.
Abi ben şu an ben dört tane fosil buldum.
Üç ayak bir kaburga. Bir saniye, şunun D N A'sını ben alabilir miyim? Oğlum birazcık. Aha yok yok, git git. D N A'sı yok bunun. Var ama almak istemiyorum. Aman aman.
Beş oldu. Bir tane daha. Bir tane daha buldum.
En, te en tehlikeli dinozorlardan bir tanesi.
Altı oldu.
Oğlum ben bunlardan mı alsam ya? Bunlar da güzel dinozorlar ama bilemedim şimdi.
Abi acıktın mı?
Yok aga, benim etim var.
Benim de beş tane.
Eğer dinozora vurursan onlar otomatik olarak pişiyorlar.
Hı.
Oha, buldum. Şu dinozor güzelmiş.
Abi sen neredesin?
Gelsene.
Gel yanıma artık. Ben senin nerede olduğunu bilmiyorum.
Heh, tam buldum. Koş, gidiyoruz bu. Adayı terk ediyoruz. Çabuk ol.
Abi sen neredesin? Ben senin nerede olduğunu bilmiyorum ki. Ben...
Herifi bulduk. Şöyle.
Abi dur, fosilleri vereyim. Dur gel. Gel.
Ver. Çabuk ol.
Bak.
Dinozorlar uyanmadan, dinozorlar uyanmadan.
Sekiz tane buldum. Sekiz tane.
Tamamdır. Hadi buradan ayrılıyoruz ama böyle bir aç, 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 açık alan bulalım.
Dinozorlarımı alayım mı?
Açık alan.
Abi dur, bir tane daha fosil buldum.
Çabuk ol oğlum.
Abi al.
Çabuk ol. Ver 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 çabuk. Tamamdır. Ayak bu.
Dinozorlarımı da alayım mı?
Yok aga.
Tamam, onlar burada kalsınlar. Bir dahaki geldiğimizde alırım.
Şöyle gel gel gel. Açık alan. Burası açık alan değil aga. Bir açık alan bulmamız lazım bizim. Çabuk gel. Bu lanet yeri terk ediyoruz.
Hadi yapsana. Fosilleri de
Ş- Aha tamam, burası açık alan gibi. Bak açık alan gibi.
fosilleri de verirsin.
Ver ver ver.
Abi beni de unutmuşsun. Tamam hadi git.
Gidiyoruz. Kalkıyoruz. Heh. Eh.
O lanetli yerden en sonunda kurtulduk. Lanetli yer. Orman. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Böyle videoların devamı için yorum yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.